Herkese merhaba değerli dostlar. Sasa Polyester'in ilk çeyrek bilançosu ile ilgili kısa bir değerlendirme gerçekleştireceğiz ve şirketin kalan yılın aylarında ne gibi performans beklentimiz var, bunlarla ilgili kısaca görüşmeye çalışacağız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Darbe girişiminde dahi piyasamızda bu kadar allak bullak edilmemişti. Yani Ocak ayından beri gerçekleşen işlemler piyasamızda kendinizi suçlu hissedeceğiniz bir durum kesinlikle yok. Yani bu piyasaya girdiniz ama bu piyasa bu kadar rezalet değil hiçbir zaman. Lütfen piyasanın önümüzdeki dönemde kesinlikle çok daha iyi bir noktaya taşınmak zorunda olduğunu aklınızın ucundan çıkartmayın. Çünkü çok yüksek bir enflasyon var ve bu çok yüksek enflasyon önümüzdeki dönemde fiyatlamalara maksimum derecede etki etmeye devam edecek. Bugün bu şekilde olabilir ama ilerisi, yani en azından seçimden sonra özellikle piyasanın daha güzel oturması, sürece göre artık piyasalarda ve özellikle yurt dışı piyasalarda biliyorsunuz yavaş yavaş faiz arttırımlarının artık sonuna yaklaşılıyor. Sonuçları izlenecek birkaç ay ve akabinde önümüzdeki 2024'ün ilk çeyreği itibariyle de faiz indirim, yani bol paradan konuşmaya başlayacağız. Yani o dönemlere geldiğimizde zaten piyasa oldukça ciddi oranda fiyatlamalar görmüş olacak. Piyasamız gerçekten çok kötü durumda olabilir son 4 aydır işlemlerde ama sizden tek ricam lütfen yapacağınız ve şu an yapmış olduğunuz ve devam ettiğiniz işlemlerde lütfen zararına satış yaparak daha fazla zarar etme ihtimaliniz olan hisse senetlerine giriş yapmayın. Şu an yapabilirsiniz, satış yapabilirsiniz ama daha uygun fiyata gelmiş, geleceği daha iyi, ihtimali daha yüksek olan hisse senetlerine geçmek için. Ne bileyim %10, %15 düşmüş bir hisse senedi varsa elinizde, %30, %40 düşmüş ama çok karlı bir şirket varsa takip ettiğiniz bu şirketlere yönelebilirsiniz. Bu bir zarar kes değildir. Bu takas olarak kafanıza yorumlayabilirsiniz. Yani zaten düşmüş bir hisse senedinden daha pahalı bir senet almıyorsunuz. Bu mantıkla elinizdeki kazancın kısa vadede daha iyi yerlere gelmesini sağlayabilirsiniz. Aksi takdirde şu an kaybettiğiniz rakamların daha fazla kaybetme ihtimaliniz olduğunuz hisse senetlerinde geçiş yapıp daha fazla en azından zararımı çıkarayım düşüncesiyle oradan oraya, oradan oraya özellikle yeni halka arz olmuş hisse senetlerinde çarçur ederseniz piyasa çok iyi noktaya geldiği zamanlarda siz sadece zararınızı çıkartmış olursunuz. Yani süreç bittiğinde yine aynı rafa geçer. Yani borsacıların genel itibariyle uzun süredir takip ettiği ya da yıllardır takip ettiğiniz borsacılar vardır yakınınızda. İyi bir gelir elde etmemelerinin sebepleri budur. Yani vakti zamanında iyi kazanırlar. Borsa iyiken herkes kazanır. Ama borsa kaybederken çok daha fazla kaybedenler yakın zamanda piyasanın toparlanmasında sadece zararlarını çıkartırlar. Bu yüzden lütfen yaptığınız işlemlere dikkat etmeye devam edin. Sasa Polyester ilk çeyrek bilançosuyla şöyle başlayalım isterseniz. Çok kafanızı ütüledim, kusura bakmayın.
İlk çeyrek bilançosu geçen seneye nazaran düşük gelmesi normal. Bütün şirketlerin normal. Çünkü geçen sene hem fiyatlamalarda çok iyi bir enflasyon farkı vardı. Diğer taraftan kur geliri vardı. Diğer taraftan ellerindeki stokları çok yüksek miktarlarda artan, hızlı artan maliyetlerden dolayı bunlardan ciddi miktarda gelir oluşturmuşlardı. Sasa'da geçen sene yapmış olduğu 7 milyarlık cironun yaklaşık 2,2 milyarı kârdı. Brüt kar. Ama bugün baktığımızda cirosunu arttırmasına rağmen, yani 8 milyarın üzerine çıkartmasına rağmen cirosunu, kar 1 milyarın da altında geldi. Yani maliyetler arttı. Bu sene beklentiler bu yönde olacak zaten. Ama önemli olan Sasa'nın satış cirosunu arttırabilmesi. En önemlisi öz kaynak verimliliğinin yüksek kalmaya devam etmesi bu kötü zamana rağmen. Şirketin detaylarına kısaca gireceğiz biraz sonra. Ben önemli olan şu an şirket önümüzdeki 2 hafta içerisinde bir sermaye artırımı gerçekleştirecek. Ve lot miktarı, dolaşımdaki lot miktarı şu an 528 milyon adet. Bu 1.2 milyar adete çıkmış olacak şirketin dolaşımdaki lot sayısı. Eğer bu seviyelerden bölünürse 40 TL, 41 TL civarlarından açılması beklenebilir. Hisse senedinde yaklaşık 100-101 TL seviyesi aşağı yönde geçildikten sonra 95 bölgesine kadar sarkması gayet normal hisse senedinin ve yatırımcıların artık büyük bir çoğunluğu 95 bölgesini çok önemli bir destek olarak görmemekle birlikte yakın zamanda şurada görmüş olduğunuz 89, yani daha öncesinde defalarca gördüğümüz noktaya ulaşmasını bekliyor olabilir. Bu yüzden bu noktaya kadar sarkmaları kısa vadede kabul edebiliriz. Ama borsanın en kötü olduğu zamanlarda en önde hareket eden, en iyi yine toplayan Sasa Polyester olmuştu. Bunun ben çok değişeceğini fark etmiyorum. Çünkü bu hisse senedi 180 TL'yi gördüğünde 4-5 ay önce yaklaşık 33 katından işlem görüyordu. Bugün bu hisse şu an 11 katına gerilemiş durumda. 14-15 katından işlem görüyordu. Bilanço geldi. Öz kaynaklardaki değerlemelerden sayesinde ve hisse senedinin düşmesiyle birlikte 11 katına kadar gerilemiş durumda. Ve genel itibariyle bu hisse senedi 2018 yılından beri zaten sürekli pahalı işlem gören bir hisse senedi. Ne olacak? 11 katından bir %100 yaparsa önümüzdeki yıl sonuna kadar hisse senedinde beklentimiz ne olacaktır? Bu oran kabataslak hesaplarsanız 22 katına işaret eder. Ama şirketin öz kaynak verimliliği o kadar hızlı artmaya devam edecek ki önümüzdeki bilançolarda da şirketin aynı şekilde bu kat sayısı düşmeye devam edecek. Yani hissenin her seferinde yükselişe gebe bırakacak bu durum. Diğer taraftan şirketin bu sene açılması beklenen, yılın son çeyreğinde açılması beklenen büyük bir yatırım var. Yaklaşık 225 milyon FAVÖK yaratabilecek bir yatırım devreye girecek ve önümüzdeki 2-3 yıl içinde de yatırımların açılmaya, fabrikalar açılmaya devam edecek. Şirketin ikinci çeyrekte, bu senenin ikinci çeyreğinde açılması beklenen 28 megawattlık, 28 bin megawattlık bir elektrik enerjisi üretim tesisi var. Bu aynı zamanda şirketin önemli olarak gördüğümüz maliyetlerini, enerji maliyetlerini düşürmesini bekliyor olacağız. Bu da şirketin önümüzdeki dönemler için ekstra bir pozitif beklentisi haline gelmiş durumda. Şirketlerin bedelsiz sermaye artırımı ya da bedelli sermaye artırımı yapan hisse senetlerinde çok fazla hareket görmeyiz. Bu hissenin ben yine hala 100 ile 106 TL civarlarında bölünmesini beklemekle birlikte bunun illa bu seviyeler olacak diye bir beklentim yok ama genel itibariyle hisse senetlerinin bedelsiz sermaye artırımı gerçekleştirme açıklamalarından sonra kısa bir sürede olsa piyasadaki çalkantıdan çok fazla etkilenmediklerini ve aşağı yukarı bölünmelerini bu seviyelerden gerçekleştirdiğini görüyoruz. Bunların da benzer şekilde kalmasını umuyoruz. Hisse senedinde şöyle göstermek gerekirse şurada bir kırmızı kanalımız var. Gördüğünüz gibi hisse senedinin orta vade güçlü kalmasını sağlayan önemli bir direnç ve destek bölgesiydi burası. Bu bölgenin altında hisse senedinin yani 108 bölgesinin altında sarkmanın birazcık daha şiddetlendiğini gördük ve cuma günü gelen bilançoyla birlikte kar satışının bir miktar arttığını da görmüş olduk. Şu anda görüntü yaklaşık 89 TL, 90 TL bölgesine kadar sarkma ihtimalinin eğer 95'in altına geçerse yatırımcılar bölgeyi bekleyeceği ve satıcıların bu bölgenin altına satışlarını 90 TL'ye gelme ihtimalinden dolayı arttıracağından dolayı bu bölgenin altına sarkma gerçekleşebilir ama buradan da dönmeyecek diye bir şey söz konusu değil. Piyasanın birazcık daha morale beklemekle birlikte hissenin kısa vadede önünde yaklaşık 101 TL ve akabinde 106 TL, 107 TL bölgelerinde hala dirençleri mevcut. Gördüğünüz gibi en güçlü direnç bu bölgede. Hisse yoğun olarak takas değişimlerinin, ciddi takas değişimlerinin olduğu nokta burası. Ve hisse senedi geçtiğimiz hafta 4 işlem günü boyunca en çok hisse senedinde yine yatırım fonlarının ziraat üzerinden alışlarını gerçekleştirdiğini gördük. Şöyle kısaca göstermek gerekirse şuradan önce verilerini göstereyim size. Gördüğünüz gibi yaklaşık 11 katından işlem görmekte hisse senedi. Ve gördüğünüz gibi şirketin sermayesi, öz sermayesi 20 milyar seviyesine gelmiş durumda. Yaklaşık bu 16 milyar seviyesindeydi 2022 kapanışı itibariyle. Ve fiili dolaşımda alınabilir, satılabilir lot miktarı 528 milyon adet. Bu da 1.2 milyar seviyesine çıkacak sermaye artırımından sonra. Şunu göstereyim isterseniz öncelikle. Bu hafta 4 günlük işlem seansı boyunca Bankof'un 400, Yatırım Finans'ın 400 civarlarında ve en önemli kurumlardan bir tanesi takip ettiğimiz TEB. Bu TEB ne iş yapıyordu? Hatırlayacak olursanız şirketin 200 milyon euroluk bir tahvil ihracı olmuştu. Şimdi 500 milyon euroluk bir tahvil ihracı daha gerçekleşecek yatırımlarını karşılamak için ve bunların ödemelerini genel itibariyle hisse senedi olarak ödemesi gerçekleşti. Hani şirketin son 6 aylık ağırlıklı işlem ortalaması üzerinden %20 iskonto oranıyla satıldı bu lotlar. Bu yüzden bunun hisse senedinde sermaye arttırım yoluyla devam etme ihtimali çok yüksek. Yani kısa kısa tahsisli sermaye arttırımlarıyla, yani yatırımcının katılamadığı tahsisli sermaye arttırımlarıyla gerçekleşmeye devam etmesini bekliyoruz. Yani bu hisse senedinin yükseliş potansiyelini kullanarak, hisse satarak, borçlarını ödeyerek, finanse ederek güzel bir büyüme gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Şirketin bu bilanço döneminde kar seviyesi 2,5 milyar gelse de yoğun olarak finansal faiz ödemelerinden dolayı kar marjının düştüğünü söyleyebiliriz. Ve önemli olan ciddi bir vergi ertelemesi söz konusu. Şirketin gördüğünüz gibi Ziraat'in bu 4 günlük işlem seansında 1 milyon lotluk bir alışı söz konusu. Ve şöyle haftalığa baktığımız zaman en iyi alıcı 15 kuruma kadar alışların devam ettiğini görüyoruz.
Ve gördüğünüz gibi Ak Yatırım'ın elinde ciddi bir lot var. Bunlar dolaşımda ama şeyde değil, hani satılabilir, alınabilir değil hepsi. Yatırım fonlarının 2 milyona yakın bir lot girişi var. Citibank ve TEB'in. Genel itibariyle sermaye arttırımından ufak sermaye arttırımları var ya, o borç ödemek için yapılan sermaye arttırımının genel itibariyle TEB yatırım üzerinden gerçekleştiğini izlemiştik. Bu yüzden TEB'in gerçekleştirdiği satışları çok önemsemiyorum. Çünkü bu TEB'ten gelen satışların ben izlediğim kadarıyla, yıllardır izlediğim kadarıyla TEB yatırımdan gelen satışlar genel itibariyle verilen bu lotlar. Yani yatırımcıların bir kısmı hani piyasadaki şartlardan, dışarıdan görüldüğü Türkiye'nin genel itibariyle resminin kötü olduğu görüntüsünden dolayı çıkmaya çalışan yatırımcılardan gelen satışlar olabilir. Bu yüzden çok kafamızı yormayacağız ama blok halinde gördüğünüz gibi alışların yatırım fonları üzerinden karşılandığını görebiliyorsunuz. Bu yatırım fonları herhangi bir kişi de olabilir, patron da olabilir, bunu bilemeyiz ama önemli olan bu hisse senedinde bu kadar lot olmasına rağmen 528 milyon dolaşımda lot olmasına rağmen gördüğünüz gibi ilk 15 kurum en iyi işlem yapan, en iyi elinde lot tutan 15 kuruma da kadar da 3 milyon gibi çok sınırlı bir lot farkı var. Yani bu bizim için kısa vadede hisse senedindeki düşüşün piyasa ritmiyle alakalı olduğunu gösteriyor. Yani şirketin önümüzdeki dönemde öz kaynak verimliliğinin çok yüksek olmasından dolayı kar seviyelerini yüksek tutması ve hisse potansiyelinin piyasa toparlandığında maksimum derecede destekleyeceğini gösterir. Aylıklarda da gördüğünüz gibi 1.3 milyon civarında artıda olduğunu görüyoruz alıcı satıcı dengesinin. Yani satışların gelmesine rağmen alıcıların daha iştahlı olduğunu görebiliyoruz. Şimdi tekrar toparlamak ve hatırlatmak gerekirse hisse senedimizde sermaye artırım beklediğimiz için çok büyük dalgalanma beklemiyoruz. Ve 95 bölgesinden eğer tekrar toparlanabilirse yaklaşık 100 TL, 101 TL seviyesi sık sık ziyaret edilen şu bölge gördüğünüz gibi direnç seviyesi. Bu yeşil kanalın içine girerse hisse senedinde 106 108 arası aralığına kadar hisse senedinde toparlama mümkün olacak. Yatırımcıların algısının pozitif tarafa geçmesinden dolayı ve ilerleyen dönemlerde de hisse senedinin orta vade ve uzun vadede önemli olarak gördüğümüz nokta 114 bölgesi olarak önümüze çıkmakta. Bu yüzden kısa vadedeki etkileşimler birazcık rahatsız etse de eğer elinizde zararda olan hisse senetleri varsa daha hızlı toparlanma ihtimali olan Sasa gibi hisse senetlerinde değişimler, takaslar gerçekleştirmek sizin için kabul edilmiş bir zarar değildir. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.